Hoppala. Hayırdır kardeş ya? Dingo'nun ahırı gibi giriyorsun, çıkıyorsun. Ne iş?
Seninle bir işim yok. Çekil önümden.
Ama yani şimdi salon benim ya. Benimle bir derdim var o yüzden.
Zafer!
Baba bir dakika konuş.
Zafer!
Ben her şeyi ayarlayıp sana haber vereceğim. Sen hazır ol yeter ki, tamam? Bana bak. Eminsin değil mi?
Eminim. Sıkıntı yok.
Şuna bir baksana Kafkas ya. Şu atarlı çocuk yok mu? Gene geldi buraya.
Kim?
Necdet Suphi'nin oğlu. Kado? Hayırdır? Böyle kenarda köşede fıs fıs konuşmalar.
Yok be oğlum. Adamın durumunu biliyorsun. İş yok, güç yok. Senin kulağın kesiktir dedi. Ayık ol dedi. Muhabbet de mi etmeyelim ayrıca?
Çok muhabbet tez ayrılık. Ayağının çamurunu buraya bulaştırma. Benim tersimi biliyorsun.
Biliyorsun. O benim de kardeşim. Bizde yanlış olmaz.
Olmasın zaten.
Yaman hocam, senden beni çalıştırmanı istiyorum.
Senin için çalıştıracağım.
Salonumdan babam Necdet Suphi gibi gerçek bir şampiyon çıkarabilmek için.
Necdet Suphi gibi gerçek bir şampiyon yetiştiren salonun sahibine niye gitmedin?
Gittim. Beni çalıştırmak istemediler.
Ha, mantıklı bir sebebi vardır herhalde. Seni çalıştıracağımı nereden çıkardın sen?
Çünkü sen hoca, salonundan gerçek bir şampiyon çıkarabilmek için her şeyi göze alabilecek birisin.
Ne diyor bu?
Babandan antrenör olmasını istiyor.
Bak delikanlı, uzun lafın kısası. Ben seni çalıştırmayacağım. Kendine başka bir salon, başka bir antrenör bul.
Neden? Sen mi yeterli değilsin, salonun mu?
Mesele bizim yetersizliğimiz değil. Senin fazlalığın. Sen fazla öfkeli, fazla inatçı, fazla kibirli, fazla kilolusun.
Tamam. Bana bir şans ver. Bırak göstereyim kendimi.
Salonundaki en iyi boksörü çıkar karşıma. Tek bir round.
Ne fazla özgüvenli. Bir boksörün en büyük rakibi özgüvenidir, unutma.
Benimle ringe çıkacak kimse yok mu? Hadi. Hiçbir birinizin cesareti yok.
Hocam izin verin iki dakikada halledeyim şunu.
Kapa çeneni.
Hocam iki dakika diyorum ya, saat tutun bakın.
Bir kelime daha edersen kendini kapının önünde bulursun.
Şanslı çocukmuşsun. Yırttın.
Öyleyimdir.
Şahin. Hadi oğlum çık ringe.
Şaka mı yapıyorsun hocam? Ya baksana şuna. Aynı siklette bile değiliz.
Evet. Sen fazlasın. Görelim bakalım. Fazlalıkları nasıl kontrol edeceksin? Eğer fazlalıklarını kontrol edemezsen değil şampiyon, boksör bile olamazsın. Görelim. Kado!
Hocam.
Maç senin.
Eyvallah.
Boks!
Çile, her gün çek çile. Ne için var oldun emin değilsin bile. Bu derdin saçlarından urgan ettin ellerinle. Ki bilinmezlik meyve verdi emin olman ile. Amanın gözüne bir çekemez gerçek. Sırtında pençe, hissedersin acıyı er geç. Işıkların sönünce kendinden mesul ol ve dert çek. Gerektiğince aynayla buluş tanış yeter, boynun kıldan ince. Söz benden üstün derinlerde saklı kalır.
Tamam. Maç bitti.
Manası sözden öte gizemli bir örümcek ağı. Beynin usta oldu kelamlarına ellerin çırağı.
Ben daha bitirmedim hocam.
Ama ben bitirdim.
Gidenler gitmemiş henüz bağrında yanar dağın. Ben de deha sanardın beni on sekiz yaşımda.
Sen bize fazlasın çocuk.
Tek benim başımdan geçer sandım en başında.
Hadi. Yolun açık olsun.
Kızgınlığım bile bebekti yazdığım hışımla. Yıllar görevlidir artırarak gününe dert taşırlar. Söyle neye döndün böyle? Söyle çünkü söylenecek çok şeyim var söyle. Narin boynun eğik iken dik durulmaz öyle. Söyle çünkü bir kez inlemek zorunda söyle. Söyle. Söyle, söyle. Neye döndün böyle? Hadi söyle, söyle. Neye döndün böyle? Söyle, söyle. Neye döndün böyle? He? Söyle, söyle. Neye döndün böyle?
Burası neresi?
Burası babanla benim geçmişim. Seni geçmişimize getirdim.
Zaman makinesi mi yani?
Evet, zaman makinesi.
Çok güzelmiş.
Geçmiş güzeldi be paşam. Çok güzeldi.
Selamun aleyküm. Serçe, mekan çakılı yine. Buna da uyuz oluyorum ya. Anasına sövdük sanki. Ruhsuz herif. Şampiyon bak, sen bu gece ortamı iyice izle. Bak burası ringe benzemez. Burada kural mural yok. Güreşçisi var, tekmecisi var. Kara güzel. Kıyıcı hepsi, kıyıcı. Ama ben sana inanıyorum, sen şampiyonsun. Çünkü sende mühür var, üç ton çeker. Kodunu bayıltırsın. Paraya para demeyeceğiz, paraya. Oğlunu da kurtaracaksın inşallah. İnşallah.
Hani sen ikide bir babanın maçlarını bana anlat, bana anlat diyordun ya. Ben çok kötü anlatırım. Şimdi sana babanın maçlarını seyrettireceğim. Bak, buradakiler babanın maçları. İstediğini seç bakalım, seyredelim.
Gerçekten mi?
Gerçekten, hadi.
Bu olsun.
E, bu olmaz.
Neden? Hangisini seçersen demiştin.
Dedim de ama babam bu maçta oynamadı. E, dur bakayım. Ha, bak. Bak bu maç olabilir. Gürcü Selim maçı. Ha?
Yendim babam.
Baban hiç kaybetmedi ki. Hep yendi, hep yendi. Şimdi bak. Salon hınca hınç dolu. Yani böyle iğne atsan yere düşmüyor. Ve herkes bir ağızdan bağırıyor. Kafkas, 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 Kafkas. Hakem şey yapıyor, boks diyor, boks başlıyor. Bir ara baban rakibine bir yumruk atıyor. Rakibi yerde. Herkes nefesini tutuyor. Acaba kalkacak mı, kalkmayacak mı diye merakla bekliyor.
Zafer.
X bile, X bile.